Yani hiçbirimiz bunu tahmin etmiyorduk ama hepimiz çok büyük bir inançla bu işe başladık. Birçok kişi hatta o dönemlerde dedi bu işi yapamazlar, edemezler. Bana da çevremden bir sürü kişi söyledi ama ben hikayeyi okuduktan sonra çok inandım. Olacak veya olmayacak hepimiz çok inandık. İnandık ve başladıktan sonra inanılmaz bir geri dönüş aldık. Yani hiçbirimiz bu başarıyı açıkçası beklemiyorduk bu kadar olduğunu. İnanın yani o iş hatta Guinness Rekorlar kitabına dahi girdi. Dünya çapında en çok izlenen drama dizisi olarak ve en çok dile çevrilen iş olarak. O süreç aşağı yukarı 3-4 ay işte kılıç, pusat eğitimleri falan almak için eğitimler aldık, atlara bindik falan. Bu arada baltayı da ben seçtim. Dedim bu adam farklı olmalı. Ben çünkü oynadığım her karaktere farklı bir özellik katmayı seven bir adamım. Yapabildiğim kadar, elimden geldiği kadar. O da dedim farklı olsun. Herkes kılıç kullanıyor, bu adam o zaman balta kullansın. Baltayla acaba neler yapabilirim diye araştırmaya başladım. O dönemdeki koreograf işte ekibimiz, onlar da yardımcı oldular. Bir takım şeyler izledik beraber. Onun üzerinde çalışmaya başladık. Sonradan ben bu hareketleri nasıl geliştirebilirime dönmeye başladı iş. Ve sürekli her seferinde, her bölümde, her sezonda daha fazla üzerine koymaya gayret ettim. Ve bunu yapabildim ki seyirciden çok güzel geri dönüşler aldım. Bundan dolayı da tabii ki çok mutluyum.